Neredeyse hiç para vermeden kaldığımız hostelimizi bugün sizlerle tanıştıracağım. Aynı zamanda burada bizimle gönüllülük yapan diğer arkadaşlarımızla tanıştıracağım ve hatta hatta İspanyolca konuşmaya çalışarak anlatacağım derdimi. Bakalım anlatabilecek miyim? Hala İspanyolcam berbat. Şimdi öncelikle bahçesinden başlayalım arkadaşlar. Böyle bir bahçesi var hostelimizin, hostalımızın. Böyle bir ara alan var. Burada işte duş almak için bir yer, tuvalet, bu kadar. Burada çamaşır makinemiz var. Kurutma makinemiz var yanında. Birazdan tanıştıracağım size bu kızla da. Çok tatlışko. From Arjantin. Bu müşterilerimizden bir tanesi. Ondan sonra böyle bir mutfağımız var. Bu arada benim çalışma saatlerim içerisindeyiz şu anda. 3'te benim shiftim başlıyordu. 3'ten 8'e kadar çalışacağım bugün. Çalışacağım dedim, aslında hiçbir şey yok yapacağım. Bu da bizim gönüllülerimizden bir tanesi. Burası da böyle salonumuz. O da Almanya'dan gelmiş. Benim kaldığım odayı göstereyim size. Normalde gönüllüler bu odada kalmıyor ama ben bu odada kalıyorum. Böyle bir oda. Şurada bir tane kız var. Sürekli uyuyor müşteri. Benim kaldığım yatak burası. Buraya da eşyalarımı koyuyorum. Benim için çok rahat oldu. Böyle bir dorm. Bunlara dorm deniyor arkadaşlar. Şimdi size asıl gönüllülerin kaldığı odayı göstereceğim. Ve ben neden orada kalmıyorum onu anlatacağım birazdan. Böyle de bir işte resepsiyonumuz var. Gelen müşterileri karşıladığımız. Evet, hazır mısınız? <laughs> Bu yazık garibim burada.
Burayı çekemez.
<laughs> Yazık garip.
Burayı çekemezsin.
Çekeceğim.
Kapısının önünü falan gelecek.
<laughs> Çekeceğim ama orayı düzelteceğim şey varsa düzelt.
Hayır, kapalı orası.
Evet, kapımızın önünde burası. Ay, hava da çok güzel bugün.
Çok güzel valla.
Mis gibi değil mi?
Buraya hiç çıkmıyoruz ama ya. Hep bahçedeyiz neredeyse.
İşte arka taraf daha serin oluyor. Aslında buraya çıkmak lazım. Böyle bir kapımızın önü var.
Valpo. Kısaca Valpo diyorlar buraya.
Şimdi neydi burası? Cennet. Val cennet. Paraiso cennet demek.
Valparaíso ne demek bilmiyorum.
Evet, şimdi mesela böyle girdiniz, tamam mı? İlk gördüğünüz kapı bu kapı, gönüllülerin odası. Benim kalmadığım ama Ali Garib'imin kaldığı oda. Bakın arkadaşlar. Dırırı, dırırırırırırırı. Küçük Ali. Dırırı. <laughs> Evet, tam olarak şu yatakta yatıyor kendisi. Burada şu anda 1, 2, 3, 4 gönüllü kalıyorlar. Ben hariç. Ben prensesi neden kalmıyorum? Arkadaşlar benim çok fazla eşyam var. Bunu bahane ederek diğer odaya taşındım. Aslında müşterilerin kaldığı odada kalıyorum ben.
Normalde işte insanların para vererek kaldığı yerde ben hiç para vermeden kalıyorum. Kızlar ne yazık ki orada kalıyorlar. Çünkü ben onlardan daha uzun kalacağım diye düşünmüştüm ama onlar da benimle neredeyse aynı sürelerde kalıyorlar. Şimdi neler yapılıyor biraz ondan bahsedeceğim. Normalde ben sabah kalksaydım, yani benim shiftim sabah 9'da başlamış olsaydı yapacağım işler şunlardı. Önce kalkıyorum. Burada herhangi bir bulaşık varsa onları alıp buraya yerleştiriyorum ki zaten hostelde şöyle bir şey var. Herkes mesela müşteri bir şeyler yaptı, yedi, kendisi yıkamak zorunda. Öyle bulaşık bulaşık derdi yok. Sadece orada kalmış işte yıkanmış bulaşıkları buraya dizmek var. Ondan sonra bir genel süpürürsün. Mesela burada sürekli yapraklar düşüyor yere. İşte bu yaprakları, burada bir tane süpürge var. Onunla böyle yerleri süpürmek. Ondan sonrasında şey çok önemli. İşte mesela check-in'ler, check-out'lar oluyor. Girenler, çıkanlar oluyor. Onları işte odalarına değiştirmek, yenilemek. Nedir bu? İşte yatak çarşaflarını değiştirmek, yeri süpürmek, işte tuvaleti elden geçirmek ama bunlar çok basit işler. Bu arada hostellerde de çok derin temizlikler olmadığını hatırlatmak isterim. Çünkü mesela biri çıkıyor, hemen ardından 2 saat sonra biri girecek oluyor ve bunun dışında başka odalar da var. Bunları çok hızlı yapmak durumunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla öyle çok çok derin bir temizlik olduğunu söyleyemeyeceğim ama yine de ben cif döküp bir siliyorum. Bunu yapıyorum. Bunu evimde bile hiç yapmamıştım. Burada yapıyorum. <laughs> Annem de şey dedi. Hayat bir şekilde öğretiyor sana dedi. Evet anneciğim öğretiyor. İyi de oldu. Sonrasında böyle bir ara alanımız var bizim. Uzun zamandır bunu da yapmıyoruz ama şurayı böyle bir süpürüp bir silme işi oluyor. Aa, burada tuvaletlerimiz de bu kadar. Bu arada hiç büyük tuvaletlerimiz yok. Şu kadar. Bitmiş peçeteler varsa onları değiştirme falan. Bu tarz işler. Ama bunların tamamı zaten inanın bir saatte bitiyor. Yani normalde sizin 4-5 saat çalışma saatiniz varsa siz zaten bu yapacaklarınız hepsini bir maksimum 2 saatte bitirmiş oluyorsunuz. Günün geri kalanı size kalıyor. Buradaki arkadaşlarınızla da iyi anlaşıyorsanız bir şekilde şey yapabiliyorsunuz yani. Aa, benim işte dışarı çıkmam lazım, sen buradaysan benim yerime sen bakar mısın deyip çıkabiliyorsun. İlk geldiğimizde burada 5 gün çalışıyorduk. 2 gün off'umuz vardı. Şimdi 4 gün çalışıyoruz, 3 gün off'umuz var. Çünkü çalışma saatlerini bir tık daha uzattılar. Günden eksilttiler. Böyle bir şey oldu. Burada çok keyifliyiz. Aslına bakarsanız hiç de ayrılasımız yok ama gezmeye de devam etmemiz lazım. Çünkü Şili'de sadece 3 ay kalacağız. Onun dışında ne yapıyoruz? Burada mesela check-in'ler, check-out'lar yapılıyor. Onu göstereyim. İşte mesela şu anda aslında onun işi değil, kalkması lazım. Onun işi bitti ama benim işim. Say hi to our YouTube channel.
Hola, hello, YouTube channel of Cansu.
<laughs>
Aguanta el rojo.
Ella, ben şimdi İspanyolca söylemeye çalışacağım. Ella nombre es Sofia.
Sofía. Sí,
Evet. ¿Qué haces, Sofia?
I tell in English?
No, Spanish.
¿En español?
No, English, English, okay. <laughs> But I try to say Spanish.
Okay. I try to rap. I love rapping and I love meeting new people, and that's why I'm traveling. And that's how I met you.
Okay. ¿Cómo <laughs> tú viajar con, no, cómo tú viajar sin dinero?
Sin dinero, it's better.
Ah, how?
<laughs> You know why?
¿Cómo?
Because you have to invent something.
Muy importante, muy importante información para subscriber.
I the yes. For subscribers, okay. An important thing, if you want to travel, I choose this way of traveling because first one, it is like the way insane, insane. Like it takes what it takes. You have to have what you have to have. Everyone has to their way, and I want to find myself on this way. With no money, it's better. Why? Because I mean, with no money in the same, like I don't receive money from other people or I don't know. I just go and day by day I go making my money. And how I do it? By making things I love to do, like for example, rapping. Or I don't know, I met someone and let's sell some beers on the beach. And we go sell beer and we watch the sunset or mojitos or anything.
Mojito.
Like the brain acts really fast when you're traveling.
Esta es muy fácil para ti.
Para buscar, sí, creo que sí. So I'm good. I'm good for that. I'm good making contacts and friends.
Ah, ¿qué?
<laughs> And friends gives you everything. Like friends and people is the people who makes the travel, not the views, not the place.
Sí.
It's the people who makes the travel.
Okay, one second. Şimdi biraz çevireyim. Ondan sonra altyazıyla uğraşmak zorunda kalmayayım. <laughs> Dedim ki ilk sorum neydi benim? Ha, nasıl geziyorsun parasız dedi. O da şey dedi, en iyi yol bu yol bence dedi. Herkes bunu denemeli. Çok güzel bir şey dedi. Ve dedim kolayca bulabiliyor musun peki bu işleri dedim. Evet buluyorum dedi. Tekrar bakacağım, altyazı eklerim belki. Şu an hatırlayamıyorum çünkü konuştuklarımızı. ¿Qué es tu plan? Plan es español de plan.
Plan, ¿sí? ¿Cuál es tu plan? Sí.
Okay, ¿qué es? Planın ne dedim bundan sonra? After, después aquí.
<laughs> I think maybe I had plans, but maybe they changed. But my plan, like plan, that's what I don't believe like in plans, because life just changes. And instead, if you make plans, it's like it doesn't matter because life maybe has another things for you that you didn't plan.
Oh yeah, option, yeah.
Yeah, for example, I didn't plan to come to Chile. It was my sister's idea.
En primera lugar es Chile para ti.
See, it's the first country I met. I know. I only know Argentina, that I'm from Argentina. And now I wanna came to Colombia. I wanna go to Colombia.
I would like to meet Colombia.
Aa, después aquí, tú quieres.
Después. After I'm going to the Patagonia, Chile. I'm looking for volunteers down here in Patagonia. I met the Patagonia, but in the Argentina side.
In Argentinian side.
Yeah, in Argentina. I wanna know the Patagonia Chilena. And after, I'm gonna go, yeah, Colombia.
Colombia. Con bus o.
Maybe today I've been, no, I don't know. Maybe by bus, like a big project, like a big part, maybe hiking too, or I don't know.
Okay.
I never know.
Şey diyor, buradan sonra nereye gideceksin?
<laughs>
Ya, dedim ki planın var mı? Aslında dedi planım yok. Çünkü hayat bazı o şeyler sunuyor, opsiyonlar sunuyor ve sürekli planların değişebiliyor yoldayken. Dolayısıyla buradan sonra Kolombiya'ya dur gitme, don't go.
No, I don't like camera, but <laughs>
<laughs> Bu işte hayat sana bir sürü opsiyon sunuyor dedi ve sürekli planların değişebilir. Buradan sonra Kolombiya'ya gitmek istiyorum ama öncesinde Patagonya'ya gitmek istiyorum dedi. Ve yolda para kazanıyor. Bu arada şey de söyleyeyim, sahilde bira satarak, mojito satarak, işte gerçekten parasının olmadığına neredeyse eminim.
A ver si video.
Bir şekilde burada da bedavaya kalıyor. Buraya ilk başta müşteri olarak geldi ikisi de. Sonra biz dedik ki burada volunteer açığı var, gönüllü açığı var, isterseniz kalabilirsiniz dedik ve onlar da hemen süper oldu falan deyip kalmaya başladılar. Çok tatlı kızlar.
What do you say?
Kız kardeşler bu arada.
Ne haber kardeşim?
Ne haber kardeşim?
Gül yüzlü kızı Türkçe öğretelim dedik. Çakal oldu ya.
Çakal Türkçesi öğrendi gerçekten.
Sürekli böyle getiriyor. Ne haber kardeşim?
Ne haber kardeşim?
Ne haber kardeşim?
<laughs>
Answer me.
Merhaba, iyiyim.
İyiyim ha.
<laughs> İyiyim.
Ha.
Kızı çakal ettik ya, görüyor musun? Ankara çakalı gibi oldu. Ne haber kardeşim?
¿Qué es tu plan?
Me plan? My plan?
Aha.
I don't have a plan. <laughs> I'm just traveling.
Traveling.
Yeah.
Pero tienes que ir de Argentina, volver.
Yeah, I have to go to Argentina. Yeah. Because I have to finish high school.
Aha, hala lisesini bitiremediği için onu bitirmek için geri dönecek ve ayağıyla ilgili you have a problem about your feet.
Yeah, I have to do an operation soon.
Yani bir operasyon da geçirmesi gerekiyor. O yüzden dönecek, kız kardeşini yalnız bırakacak. Pero tú quieres volver aquí después.
Yeah, sí, quiero seguir viajando. I want to still traveling. Yeah. Because I loved it.
¿Qué quieres nuestro suscribe?
Canal? Suscriptores.
Suscriptores decir
Ajá. <laughs> I don't know. <laughs>
<laughs> sobre viajar?
About traveling, well, I think it's a great experience. And this is the first time I'm traveling. Yeah, this is the first time I get out of my country and I loved it.
Oh, de verdad.
So that's why I'm coming back to Argentina and then I'm gonna still traveling.
Diyor ki ilk defa yola çıktım, ilk defa travel yapıyorum, seyahat ediyorum ve çok sevdim diyor. O yüzden diyor zaten gideceğim, işlerimi halledip buna devam edeceğim diyor. Bu harika bir şeymiş, çok beğenmiş bu durumu. Gracias mi amor, ne haber kardeşim?
Ne haber kardeşim bebek?
<laughs> Bebeğim.
<laughs> Baby.
<laughs> Böyle işte bu tatlışlarla çalışıyoruz. Çok tatlı. Bu da garip bir çocuk ama tatlı. Hola. Do you want to say something to our YouTube channel, to our subscribers, to our about traveling? Is it good? Is it fun?
Yeah, great.
They should do?
Yes, come here to Chile.
Okay.
Yes.
Thank you, thank you. İşte zorla konuşturduk onu da. Ne yapsın? O da biraz ergen. İşte bu, ¿qué haces? ¿Qué haces?
I'm gonna cook some potatoes.
Patatos, potatoes, <laughs> potatoes.
Potatoes. Potato.
En esta rojas, papa, papa, papa.
I thought, Baba, I thought they were sweet potato.
Ah, esta es dulce.
They look like it. Sí.
Esta es dulce.
No, no es dulce. It's not. But it's normal potato with this color.
Aa, ben diyor ki tatlı patates zannettim ama değilmiş diyor.
I love sweet potato.
Çok seviyorum tatlı patatesi. Biz sevmiyoruz bu arada çok fazla. Ama normal patates çıktı diyor. Böyle işte hayatımız. Biraz daha şöyle şuralardan göstereyim. İşte müşterilerimiz, efendime söyleyeyim. Bu güzel güneşli günde bahçede oturuyorlar.
The word no.
Workaway application do you have?
Ah, no.
You just ask your friends and you find like that.
Yes, and I contact by social media.
On Facebook?
Yeah, for example, I made a post on a page on Facebook that it's about volunteers. It says like Chilene voluntarios chilenos.
Ha, şey dedim, sen Workaway kullanıyor musun aplikasyon? Çünkü aplikasyonu satın almak için bir 50 dolar mı vermek gerekiyordu?
Evet.
Bir 50 dolar vermek gerekiyor ama yıllık bir ücret bu. Aplikasyonu satın almamış, peki nasıl buluyorsun dedim. Facebook gruplarından buluyorum. İşte atıyorum dedi. Buraya geleceksem Şili'deki gönüllü işleri yazıyorum arama butonuna dedi. Ve oradan zaten önüme düşüyor. O şekilde buluyorum dedi. Aşırı rahat bir kız bu arada Sofia. Böyle akışa bırakmış durumda kendini. O yüzden kolaylıkla işlerini bulabiliyor. Yarınını pek fazla düşünmüyor. Ama hiçbir zamanda Tonga'ya düşmüyor yani. Onu konuştuk. Ben de dedim ki senin enerjin çok yüksek ve mutlu bir enerjin var. Dolayısıyla hem iyi insanlarla karşılaşıyorsun hem de istediklerin hemen gerçekleşiyor. Bundan dolayı ben de öyle olduğunu düşünüyorum dedi. Yemek yapıyor şimdi. Sonra da çıkıp bira satacak. You're gonna sell beer today?
You still Yeah.
Yani bugün bira günü. Ondan sonra hafta sonu da bir tane Arjantinli ile tanıştı burada. I'm talking about you met a guy from Argentina.
Ah, yeah.
O sırada kanka oldular. Dedi ki gel işte şu kadar sattıktan sonrası kâra giriyor ve kârı birlikte paylaşabiliriz, sen de bana satışlarımda yardımcı olursan dedi. Ve o da onunla çalışmaya başladı. Hafta sonları oradan para kazanıyor. Hafta içi rap yapıyor ve aynı zamanda da işte bira satmaya başladı. Bu da yeni işi.
What is your job normally in Argentina?
I'm a journalist.
Aa, şeymiş, haberci, gazeteci, gazeteci. You do?
Yeah, I do radio.
In Argentina. When you back, you're gonna start?
Again?
Mm-hmm.
Maybe. Maybe if I get the opportunity in some place, I would love to.
Mm-hmm. Mm-hmm. You like?
I really miss doing radio. Yes.
Do you working in a radio?
Yes. I was like the voice of a show, radio show.
Mm-hmm.
I have my show from Monday to Friday.
Wow, it's 5 days.
Yeah, and that program 2 hours per day.
Wow, it's alive?
And I had a life, yeah, life.
Wow.
Only radio, not camera. Only radio for the station, for the car, for people who's going like to work.
Ha. Ha. Onun şeyi varmış, radyoda çalışıyormuş ve hafta içi her gün da günde 2 saat programı varmış. Çok da seviyorum işimi. Döndüğümde yeni bir fırsat bulursam tabii ki yapmak isterim diyor. 27 yaşında.
How is it, 27 in Turkish?
27.
27.
Aha.
27.
Ne haber kardeşim?
Huh?
O bilmiyor, Sofya bilmiyor ama o biliyor. Ne haber kardeşim?
Ne haber kardeşim?
<laughs>
<laughs> I don't know that yet.
Hulya biliyor.
I know merhaba.
It's what's up, what's up bro?
Ah, yeah. Just told me. Ali told me.
Aha.
See, but I forget.
Bebito.
If I say to you, <laughs>
Too close.
if I say to you, never kardeşim, you have to say iyiyim.
In. In.
Evet arkadaşlar, örnek bir oda göstereceğim size. Mesela böyle direkt biraz önce gösterdiğim bahçeyi görüyor. Böyle bir oda. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 35 dolar geceliği. Böyle bir odada mesela müşteri çıktı. Hemen buraya giriyoruz. Yatak çarşaflarını değiştiriyoruz. Hemen kurutma makinemizi ve yıkama olduğu için yan yana çok basit oluyor. Yıkamaya atıyoruz. 40 dakika sonra kurutmaya atıyoruz. Sonra yenilerini çıkartıyoruz. Onları takıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, 20 dakika sürmüyor iki kişi bu odaya girdiği zaman. Çünkü genelde tek başına çalışmıyor oluyorsun. İki kişi oluyorsun. Hemen giriyorsun, tık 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 bitiriyorsun odayı. Pek bir şey yok gördüğünüz gibi. İşte yerlerde bir toz moz varsa bir süpürüyorsun. Ondan sonra şöyle bir tuvaleti oluyor. Burayı da hemen böyle ekstra kirli bir şey varsa temizliyorsun. Burada işte değiştirmen gereken bir şey olduğu zaman değiştiriyorsun. Sonra en son böyle fıs fısını sıkıyorsun. Odanın işi bitiyor. Evet, önemli bir bilgi vererek kapanışa geçiyorum. Normalde ben hostellerden sürekli kaçtım. Ali'ye de dedim ki hostel bulmayalım gönüllü işi yaparken. Hostele gitmeyelim dedim. Çünkü işte temizlik işleri falan filan olduğu için, benim de sevmediğim işler olduğu için hiç yanaşmamıştım. İlk defa yorumları da çok güzel olduğu için ve Şili'de seçeneklerimiz de genelde hostel olduğu için hostel tercih etmek zorunda kaldık. Ama şunu söyleyebilirim ki diğer yaptığımız işlere göre, gönüllü işlere göre hostelde çalışmak çok daha kolay oldu bizim için. Çünkü aslında çok da büyütecek bir şey yokmuş. Odalara giriyorsunuz, İki kişi giriyorsunuz zaten, 15-20 dakikada bitiyor. Eğer çok odalı bir hostel değilse ki öylelerini tercih etmeye çalışın. Burada yaklaşık 6 tane oda falan var. O yüzden çok fazla işiniz olmuyor. Sahipleri de burada yok. O yüzden çok rahatız. Yani kendi hostelimiz gibi aslında hissediyoruz burayı. O olabildiğince burada herhangi kirli bir şey kalmamasına özen gösteriyoruz. Onun dışında işte burada hemen arkamda gördüğünüz yer bizim oturma odamız. Orada film izliyoruz, dizi izliyoruz, çıkıyoruz, geziyoruz, geliyoruz. Çok rahat olduğunu size söyleyebilirim. Mutlaka yorumlarına bakıp hostellerde çalışabilirsiniz. Benim size tavsiyemdir yani, tavsiyem. Ve bu bölümü de burada bitiriyorum. Çarşambaları biraz daha böyle bilgi verici videolar olacak. Böyle daha durağan videolar olacak genelde. Öyle işte arkadaşlar, şu anda bizi yemeğini yiyerek izleyen tüm obur arkadaşlarıma selam olsun. Biliyorum ki elinizde şu anda bir şeyler var ve bir şeyler yiyerek izliyorsunuz. Çünkü biz de öyle yapıyoruz. Eğer gerçekten öyleyse yorumlarda buluşalım. Ne yediğinizi yazın. Muhabbet edelim. Hoşçakalın.